Alakalı bir durum değil. Dışarıda tanık olduğumuz bir olay ya da apartmanda komşularımızda tanık olduğumuz bir olaya bu şekilde ihbarda bulunarak isimsiz olarak bizim ihbarımız düşer ve herhangi bir şekilde olaya müdahale ederler. Bu esnada telefonunuzu indirebilirsiniz. Burada sadece gerekmiyor. Kalesi nasıl indiriyoruz? Telefonumuza kalesi olarak uygulamamıza indiriyoruz. Daha sonra uygulama bize birkaç soru soruyor. İşte TC kimlik bilgileri, kişisel bilgilerimizi. Bunları girdikten sonra telefonumuza bir doğrulama kodu geliyor.
Şöyle kaldıralım. Eğil bak bakalım karşıya biraz yakınlaşıyorum.
Vallahi yani şu an jandarma standlarını açmış vaziyette. 185. Kuruluş yıl dönümleri, haklı gururunu yaşıyorlar tabii ki yani. Ellerinden geldiğince vatandaşa kendi standlarını, hizmetlerini tanıtmaya çalışıyorlar. Çok keyif verici, çok gurur duyuyoruz yani jandarmamızla, emniyetimizle, devletin bütün kurumlarıyla. Tabii böyle özel günlerde haklı olarak kendi çalışmalarını da vatandaşla bütünleşme anlamında ortaya koyuyorlar. Biz de onları görüyoruz haliyle. Gurur duyuyoruz yani.
Çocuklarımıza yolculuk için güzel ve jandarma ekiplerimiz boyama kitabı ve yolculuk için güzel bir sunum yaptılar. Aileniz için kemerlerinizi takın uyarısı ve telefonla konuşmayın. Bütün bilgileri jandarma ekibimiz verdi. Güzel bir etkinlik olmuş. Bütün jandarma motorları burada. Silahları getirmişler. Güzel bir hizmet olmuş. Herkese ve her şey için teşekkür ederiz. İyi günler.